Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü rota çılgın bir rota. Zaten e, videonun girişinden hemen önce görmüşsünüzdür rotanın ne kadar efsane olduğunu. Yaklaşık yetmiş kilometreye yakın bir dağ yolu. Düz yolun üç yüz kilometresine bedel diyebilirim. Ee, yine yükselimimiz çok fazla olacak. üç bin iki yüz rakım civarında bir yükselim yapacağız. Sonra deli gibi iniş. Adamlar yılan ekip. Dört yolda üç kişi. <laughs> Şu zaten elektrik. <laughs> Şey korsan bisikletçi. <laughs> Elektrikli Cemal abi.
Ya bağlayamadım ya.
Adam ekmekler almış, sucuğu almamış.
Unuttuk ben.
Hayallerimiz yıkıldı. <laughs> Bu da, bunu da çekimini yapacağım. İncelemesini çekeceğim. Rockrider on iki buçuk civar bir fiyatı var karbon. Ee, abi bunun tam adı ne? X C dokuz yüz mü?
X P dokuz yüz.
X C dokuz yüz. Bunu da tanıtacağız abi. Bu da canavar. Ön tek yaprak, arka elli, elli tepsi bir on iki. Eagle mıydı bu?
Evet, evet, iyi
Vites. Canavar. Benim gibi kelepirlerle geziyorlar işte. <laughs> Rampa devam. Yol efsane abi. Elektriğin olursa böyle gidersin işte çıt çıt.
Vites sıkıyordum, gör vites sıkıyorum.
Bu arada şeyi tam bağlamadın mı abi?
Ne?
Arka şeyi.
Ya onu şey ara aparatı düştü. Lastik koydum oraya, dönüp duruyor.
Şu an dans ediyor.
Dans ediyor lastik.
Evet. Manzara güzel. Soldayım. Soldayım. Manzaralar feci ya. Yol mükemmel.
Amanos Dağları'nın yan sırtlarında geziyoruz şu anda. Sol tarafımızda e, Deli Çay var. Ne var? Geçilmez Kanyon Vadisi sol taraf. Geçilmez Kanyon'a paralel halde ilerliyorum şu anda. Çok iyi.
İçindekine bir şey olmamış.
Traktör devrilmiş lan resmen.
Devrilmiş, gömülmüş burnu.
Ön şey kopmuş.
Aks gitmiş. Dayı ne işin var senin orada?
Aba, bu kesimcilerin işi ne olacak?
Oo, devrilmiş mi?
Abi ya.
Çek koy.
Görünüyor mu? Görünüyordur herhalde. Görünmüyorsa da kendi bilir.
Bir de onu
Mekan inanılmaz güzel. Stabil şekilde devam ediyoruz. Böyle bir yandan iniş, bir yandan çıkış. Ee, manzara zaten efsane. Amanos Dağları mükemmel. İniş iniyorum. Ay burnum akıyor. <laughs> Hastayım. Tekerle inmek çok zor. Neyse inşallah uçmam. Evet. Tırmanış devam. Zaten sürekli tırmanıyoruz. Yaklaşık kaç? on yedi kilometredir. Tırmanış devam. Ama yol süper. Hiç hissettirmiyor. Ee, sert değil. Tatlı tatlı. İn çıklar var. Sürekli iniş çıkıyoruz.
Tatlı inikler var.
Kibar kibar. Karşı taraftaki manzara zaten efsane. Karşı sırtlar o geçilmez kanyonun sol tarafı oluyor. Biz de geçilmez kanyonun sağ tarafındaki sırttayız. Yanaktan devam. Zirveye doğru. Yönümüz Hassa tarafına doğru devam ediyoruz. Manzara efsane ya. Ya şu kayalar çok feci ya. Üf. Beyler bura manyak ya.
Ne kazanacaksın?
Bura nereye şimdi? Biz nereye geldik?
Ha?
Şu anda Bülke'ye Bülke'ye geldik.
Ülke.
Burası Bülke.
Ömer Baba'nın topraklarına girdim. Burada şu an güvendesin Serhat.
<laughs>
Amca değil, ben tekim, bana bir şey yapamaz. Lan geri geleceksin, sen burada yaşıyorsun, nasıl yapamazsın?
Hiç Allah Allah.
Mecbur çalışıyorsun.
Eninde sonunda muhatap olacaksın sen bununla.
Geleceğim, burada yaşıyorsun. Adam git bir daha bu köye sokmam dese mecbur getirecek.
Bülke mezarlığı diyor.
Mecbur getirecek.
Evet, şu an Bülke yaylasındayız. Sol tarafta Bülke mezarlığı. Şura.
Sürüşe devam. Yaklaşık yirmi kilometre geride bıraktık. Çılgın inişler devam ediyor.
Hatta bizim balkonda
Üşüdüm.
Tehlikeli duruyor ha, hangisi bilemedim. Geç kaldım geç.
Ah, çok iyi be. Çok güzel be. Soldayım. Sağdayım.
Efsane be. Harika mekanlar. Oo. Arka jantı fırlattı. Taşa geldi. Oo. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Kaydım. Abi mükemmel yerler ya.
Abi beni inişlerde çok bekleyeceksiniz ya.
Sıkıntı yok abi. Evet, hayvan gibi inişler devam. Bütün çıktığımız rampaların vadinin içine doğru geri iniyoruz şu anda. Ah, durmuyor.
Az yavaş olsaydık iki kök alırdık.
Efendim abi?
Az yavaş olsaydık iki kök alırdık.
<laughs>
Adam yavaleyi toplamış.
Aynen.
Hasılat güzel.
Ay.
İşte ormanın faydaları ya. Her türlü doğal bitkilerden faydalanıyorsun.
Burası da çok güzelmiş ha. O değil, o büyük inişi ha bitti ha bitecek diye kamerayı açmadım.
Yapma be.
Baktım bitmiyor. En son ortasında açtım.
Güzeldi.
Harbiden yol çok iyiymiş ya. Ulan Mustafa çok şey kaçırdı var ya. Çok pişman olacak.
Valla gelmesini isterdim.
Ben de ben de sever böyle yolları.
Keyif alır, keyif alırdık.
Yani çok da uyumludur, çok.
Bir de yani daha ondan sürüşümüz olmadı.
He he çok iyi sürer ya.
Sağlam bir kaynaşma istiyordum.
Aynen ya.
Bizim için iyi olacaktı. Çünkü böyle sürüşten sohbet ettiğin için birbirini iyi anlıyorsun, dinliyorsun.
Çocuk. Aynen. Aynen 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 abi.
Keyfe bedava böyle şehir içi yol bisikletine olacak iş değil bunlar.
Yolda birbirinin götünü izleye izleye pıt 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 basıyor yani.
He. Sonbaharın tadıyla palamutlar dökülmüş, görüyor musun?
Aynen. Şu an bir fazla alçaldık ya.
Bunlar, bunlar kestane değil mi ya?
Tam devrine geldik. Sarı yeşillerin, şey sarı turuncuların.
Hadi kestane dediğiniz değil değil mi bunlar?
Yok palamut da abi.
Ya bir yaprak.
Ay yavrum be, manzaraya bak. Yolanda Nef diye bir kadın var. Yok, Yolanda mıydı? Pardon. Emily Batty. Abi adam şey kadın dört tane arkadaşıyla, tabii milli sporcu bu kadın. Antarktika'ya gittiler. Antarktika'nın adasında baştan sona gezdiler üç yüz kilometre. M T B'lerle, bikepacking'le.
Of.
Bir tane kulübe var. Buzulların içinden o kulübeye vardılar. O kulübede kamp yaptılar. <laughs> Efsane böyle. Soyunmuşlar, buzun içinden, buz nehrinden geçiyorlar çıplak. Dona dona, titriye titriye. Bu yolda hızlı gidersen zevk alamayız. Böyle yayla yayla pekmez modu. Baksana şuranın güzelliğine. Of. Allah. Ağaca bak ağaca.
Ya.
Bu mekan. Çok güzel. Evet, semender bulduk ama ölmüş. Hayvancık. Ölmüş. Ne yazık ki. Biz yola devam. Ee, yolun yaklaşık kaç kilometredeyiz ya? Bakayım. Nereye geldik? Kaç? Tam otuzuncu kilometrede. Çıktığımız rota üzerinden otuzuncu kilometrede ee, çok güzel bir çeşme var. Hatta adı Ciğersiz çeşme. <laughs> Çok iyi. Buz gibi bir suyu var. Ee, biz daha önce dere yatağından su doldurduk ama buradan da su içeceğim şimdi. Suyun devamını tamamlarım. Yola devam. Yaklaşık şu anda bir e, kaç kırk kilometremiz daha var. Hala dağlardayız. Çılgın çılgın geziyoruz. Hadi bakayım. Gidiyoruz. Mekanın güzelliğine bak ya. Tam sonbahar gelmiş artık buralara. Sol taraftaki ağaç çınara benziyor. Meşe mi o? Çınar mı? Anlayamadım vallahi.
Bu bağlar soldaki.
Bahraz mı? Bahraz evet. Çok büyümüş o. Belli bile olmuyor.
Evet.
Of, şunların rengi var ya.
Abi sonbaharın renklerinin her tonu var.
Çok güzeller be. Aynen.
Bulunduğumuz doğada.
<laughs> Çok güzel. Efsane be.
Yani öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki yeşilin her tonunu sonbaharda ki o ağaçların her rengini kaçırmadan yaşıyoruz.
Tabii gelirsen.
Gelirsen, gelebilirsen.
Gel, gelmeyenler üzülsün.
Evet. Bak mavinin her tonunu.
Az önce sarıydık, şimdi yeşil olduk. Bak bahraz bitti. Yani kayın ağaçları bitti, şimdi çam başlıyor. Ya bu Amanoslar efsane be. Çok güzel ya.
Bir de e, buralarda çok yaygın değil ama kamalak.
Ne o? Nasıl?
Kamalak da e, kayın ağacının bir cinsi.
Ben bilmiyorum. Hani açıya bak be.
Evet.
Öf. Azıyorum.
Bastı gitti bizi.
<laughs> Soldaki ara, sola bak, sola bak, sola bak.
Allah Allah. Ben hep bu manzaraya karşı dağdan bakıyorum.
Abi.
Üç yolda giderken
Abi efsane ya.
lan diyorum buralara nereden gidiliyor?
Bir de şu an şanstan bak yağmur yağdı ya. Zeminde toz yok.
O bizi hiç yormadı bak. Ağzımız tozlu olmadı.
Aynen. Hiç tozlanmadık. Sürekli güzel tok zemin sürüyoruz. Çok doğru oldu.
Şeyden
Evet. Doğada gezerken aç kalmıyorsun. <laughs> Bir baktık elma ağacı. Tabii bizim, ben tam anlayamadım. Hanife abi hemen çöktü elma ağacı bu diye. <laughs> Tepesi elma dolu. Ters çık var, göremiyorum. Ah gözüm. <laughs> Gözlüğüm gitti aşağıya. Elma ağacı mükemmel.
hacı bu, bu ağaçta gübre yok, ilaç yok.
O, o kadar güzel ki, o kadar şireli ki. Gübresiz ilaçsız dediği gibi.
Kendiliğinden
Bir artık şurada bir ev var. Hayvancı büyük ihtimalle. Buraya gelip ev yapmış. Yani nasıl ev yaptıysa buraya.
şey yap.
Abi elmalar bir güzel, hani bir güzel. Öyle yani.
Sert sulu.
Böyle daha böyle bir şey yemedim ben. Çatır çutur ve şeker gibi. Haydi bakalım beyler. Yaklaşık otuz üç kilometre sonra otuz üç nokta üç yüz çıkmışız. Niye girmiyor?
Oo, çok güzel. Sağ. Dönüş tarafındaki pedalın kalksın abi. Yoksa dengen bozulur. Harika be. Bir yere dönüyorsan daima o pedal havada olsun.
O kadar hızlıyım ki çevirmeye vakit bırakmıyorum.
Yoksa seni dışarı savurtur. Ay. Evet, çok güzel mekanlar. İniş başladı artık. Uh. Bir havalanmışım. En az bir metre. Yavrum be. Of, süperdi. <laughs> Yola o kadar odaklandım ki konuşamadım. Az önce bir uçtum. Ha böyle bir havada gittim iki üç metre. Hani şöyle yükseklik bir yer. Mesela tam görünmüyordu. Şundan bir havaya kalktım. üç metre uçtum düştüm. Feciydi ya. Ay çok tahrik oldum.
Eh, yoruldum ya. Acıktım da. Topaktaş'a bir çıksaydık. Yemek yerdik. Ölmeden. Evet. Eldivenden tutamıyorum şeytan. Dengemi bozuyor. Elimden kayacak şimdi gidon. Soldayım.
Nereye geldik be? Çok eskidir o büyük ihtimalle. Evet, Topaktaş'a yaklaştık. Lan arkadaş. Tuzak kuruyor gibi taşlar yolun içinde. Evet, Topaktaş yaylasına geldik. Sonunda. kırk yedi kilometre sonra geldik Topaktaş'a. Şimdi Topaktaş'tan aşağı ineceğiz. Full asfalt artık yolumuz. Güzel bir iniş. Karşıda gördüğünüz Topaktaş yaylası. Dört yolun yaylası. Manzara efsane. Şuradan şöyle göstereyim az bir şey. Mahmut abinin sayesinde bulduk bu rotayı. Adam çıkmış gezmiş bu rotayı tek başına. Tabii hemen sulandık. Meteciğim de gelecekti, hasta oldu bugün. Gelemedi yavrucuğum. Onunla bugün ayrıca yapacağız bu rotayı.